Fark ettim ki 3 aydır video atmıyorum ve hemen Silver elde 30 dakika geçirdim. Videosu çekmem gerekiyor. Umarım videonun sonunda bir şeyleri kırmam. Aynen. Onu satıyor. 20 saniyede buldu lan. Beklemiyordum.
10 saniye.
Sezonun son günü herkes oynuyor herhalde oyunu. Kanka Jet yoru bura. Bura Jet yoru çok hızlısın lan. Jet nerede?
Ay bir sakin olun be.
Aa kulağım. Selamünaleyküm takım. Allah sesimiz gitmiyor. Hayır 5 enter yapmayın. 5 enter niye yapıyorsunuz?
Bozma bozma dayı, ben kazandıracağım size. Sen seç.
Yok yok lan, bozmayacağım, seçeceğim.
Ben kazandıracağım dedi. Acaba kaç vuracak?
Ya.
Al entry, siktir et amına.
Smurf müsün? Reyna.
Smurf'üm dayı, Smurf.
Ne koyayım? Oyun bozuldu, ne güzel lafıydı.
Yani oğlum.
<laughs> Aa yumurtalı şey lan.
Reyna sen bari entry alma. Entry yeter oğlum.
Almayacağım zaten de bunlar neden 3 enter oldu abi?
Yumurtalı jelibon.
Bozsana şu oyunu ya.
Hello Kitty. Karşıdaki Bridge kız mı acaba? Düşünsene bir erkek ismine Hello Kitty koyuyor. Bence koymaz. Aha bu insanoklar daha deminki maç Oman'la 21 öne vurdum insanok. Ya sen rahatına baksana. Senin mikrofonun yok mu Neon?
Ben ağaçtayım beyler.
Kanka bok gibi oynayalım, tamam mı? Yemin ediyorum gel derlenir bu, tamam mı?
Smoke düş derseniz atarım.
<laughs> Derlenir bu, bok gibi oynayalım. A a a 3-4 kişi var.
Trolleyeyim mi belki ona göre alacağım ya.
Vurma vurma. İlk 5 el çok bok gibi oynayalım, verelim el. Chamber da öyle oynuyor. Ananı satayım, bu nasıl?
Dur dur biri gelmesinler de.
Sona kalalım, bizi izlesinler bundan sonra.
Ha, kiralmayalım kanka.
Ya bu ne oğlum? Nasıl iyiyim kanka, sen niye aldın entry?
Kanka bu immo amına koyayım. Bu Neon son 8 maçını kaybetmiş.
Jet jet. Jet sen adama laf ediyorsun buradan dümdüz peek atıyor kanka.
Nasıl kazanacağız ki?
<laughs>
Etme eyleme ya. Böyle dümdüz peek mi atılır amına koyayım?
Tamam da adam vururum diye düşündüm. Ne yapayım, 3 kişi çıktılar.
Kanka öyleyim zaten ama.
Oğlum klasikle vuruyorum. Lan klasiğim.
Oğlum ölsene öl öl lan öl trollüyorum ya.
Şuradan bir ses açalım.
Gel.
DSS7.
Kanka ölemiyorum ki. <laughs> 1-3 78 alırsınız.
Temiz ya benim.
Sen en sondan oynasana, en sondan. Seni izlesinler, bok gibi oynar Reddit. <laughs> Sana Reddit desinler, bekle. Kanka seni izleyen var mı? Varsa robot <laughs> oynayışa bak ama.
<laughs>
Yo sen Radiant mıydın ya?
Evet kanka.
Bana da radyantım dedi.
Bir oynadığın karakter, iki maçlarda aldığın silahlara bak, 3 aldığın kill sayısına bak anlarsın.
Daha ikinci round.
Kanka sen de bir kill almışsın şimdi. Ne yapacağım?
Reis ben oğlum Gold'un üçü demedim ki sen Immo oynuyorsun bak Radiant'ım diyorum bak Immo da değil Radiant'ım diyorsun oynayamıyorsun.
Ananı satayım, vuruşa bak.
Ben öyle bir tane işe girmem.
Oha.
Doğru diyorsun kral.
Oğlum oynayan mı oynamıyor mu?
Kanka oynamıyorum oynamıyorum da one tap atıyorum elemanlara.
Karar ver amına.
İster istemez vuruluyor kanka, öyle bir durum var şu an. Abi bir tanesi B'de. Adamın ayaklarını sıkarak öldürdüm kanka elemanı. Helal beyler.
Kanka öyle böyle olmadı.
Ayağına ne kadar vurdum? Oğlum elemana headshot atmışım ben. Nerede attım bu adama headshot'ı? Bunlara bir 7 el falan verelim arda arda. 7'den 8'den başlarız, döndürürüz.
Lan lan yere sık yere.
Kanka vallahi yeri sıkarken öldürdüm adamı. <laughs> Öyle bir durum var.
Sona kal, sona kal. Bak sona kal.
O kadar da değil, bilirler herhalde. <laughs> Adam önümde kanka, niye burada bekliyor? Trap yerine oynuyor adam. Helal. Güzel flash. <laughs> Oynayın, zaman kalmadı.
Save'le ya save'le. Save save save. Save'le Omun save'le.
Ama sanda helal. <laughs> İzleyen var mıydı seni?
Eline sağlık.
Ya kanka göremiyorum ki amına koyayım.
Sağ ol.
<laughs>
Abi adam Radiant'ım diyor hala da 0 kill bak.
Onda bir şeylik var ama bakalım, ben izleyemedim nasıl oynadığını.
Flashları da bize atıyor zaten. Abi troll oldu belliydi. Rekabete dair yorum alınır ya. Profesyonel oyuncu musun?
Radiant'ım diyorsa profesyoneldir.
Kanka Radiant amına koyayım.
Madem oyna amına koyayım.
Kanka bak, bir tanesi kesin sol yakınımda. <laughs> Kör. Bana attı bir de körü. Jetse EG diyen var. Aa! Hile kapı OE mi? Daha adam vurmadım oğlum. <laughs> Zeki Zeki yapma. <laughs> Abo. <laughs> Abo. Adam bana hile diyor chatte. İnşallah tepeme gelmemiştir. Gelmemiş. Vursam onu da vururum he. Jet SG. Bu adamı hep vuruyorum, Jet SG yazıyor bana. Ne yaptım ki ne? 6 kilimin 6'sı da Raze olabilir bu arada.
Ya o ses veren kapçık ağızlı kim ya?
Kapçı kazımı. Oğlum sakin olun, en fazla kaybederiz, küfür etmeyin.
Adam hala da Stinger oynuyor bak.
Oğlum belki sevdiği silah odur amına koyayım, sana ne ya?
Oynayabilirse belki amına koyayım. Adam 0 kill maçın başından beri 0 kill.
Haklı kanka, sen niye 0 kill'sin ama bir tane kill al. <laughs> Ah öleceğim. Ay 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 ay. Öldüm. Ya bu ilk yarı başlamayalım, saldırıda başlayalım yani, anladın mı? Şu an savunmada hiçbir şey yapmayalım, saldırıda başlayalım. Yanlışlıkla vurdum amına ke ya.
Kanka ne yaptığını bir anlatsana ya. Ya Allah rızası için anlat ya.
Ya Allah'a söyle şimdi, Allah rızası için. Amına koyayım.
Patlayacağım kanka ya.
Adamların boyu 10 metre mi amına koyayım? Tavana mı bakıyorsun? O iki aptal maçları satmaya geliyor. Sonra hesabı satıyor.
Oğlum yine one tap attım. Oğlum yine one tap attım. Amını sikeyim. Oğlum eleman 6'ya 4 attı lan. Oğlum yine vurdum. Yine one tap attım. Amını sikeyim İsmet. Ah İsmet. C de bekliyor. A da var. Bence B arkası oyun. Oğlum burada bile game sense yapıyoruz kanka. Amına koyayım oyunun ya. <laughs> B girdi. Kanka zıplayacağım, bir tane atarsam.
Kanka nasıl adamlar attı.
Ananı satayım, adam burada.
Oğlum adamlar beden falan yok.
Ananı satayım, adamın kafayı sıyırdı ya. Siktim körken nasıl vuruyor? <laughs> Overdose saklıyor. Allah zıplamasam.
Sen videoda mısın hala?
Evet. <laughs> Amel gibi yere tarıyor. <laughs> Bizim omuna flash atsana.
Ya.
<laughs> Klon taklidi.
Yoru taşak mı geçiyorsun kanka?
Oğlum sen haberli misin lan yoru? Ben seni hiç izlememiştim. Sen böyle mi oynuyorsun?
Kanka dur, maçın başı da ısınacağız amına koyayım.
<laughs> Oğlum Neon geldi, hala Neon'u geçememişsin. Yoru. Oyundan düştüm, hala geçememiş yazacak şimdi bak. Hala beni geçemedi. A ne kanka peki, A ne? Trolleyelim derken gerçekten kaybettik. Oğlum backside var lan. Kanka öleceğim. Bir canım var.
Duruyor dropla dropla adam. Helal be.
Bakayım çıkarsa vuracağım. Dropta. Dropta dropta. Bravo, helal olsun beyler. Hadi dönüşümüzün şerefine hadi. Gel yine sade atacağım. Neon bana, Omen ya da Neon bana silah alsanıza. Oğlum elemanlar backside 2 pick attılar bana. Zeki vur onları. Bravo oğlum. Bravo oğlum Zeki, at ace'ini. Helal. Ace alın oraya ace.
Hadi.
Nice oğlum. Radiant oğlum bu.
Yani bir saattir niye taşak geçiyorsun o zaman?
Reis aslında adamın yaptığı mantıklı. Çünkü rakip takım daha az eksi yiyecek bu sayede. Yani bir nevi rakip takımı acımış gibi oldu.
O nasıl bir mantıklı amına.
Adam Allah'ımıza söylüyor.
Bunu düşünerek yaptığını düşünmüyorum. Bence bizi trolledi en başta.
E zaten amacı oydu.
Adam vuramıyorum lan.
Ben de vuramadım ama.
Sağda biri.
Helal takım.
Sen niye bela atamadın Jet?
Ben de atarım ya. Anasını sikerim onları şimdi he. Hadi gelin bu sefer B. Hızlı B, hızlı B. Neon. Gel koş direkt böyle şuraya bir tane stun yolla gel koş. Hadi gelin B B. Aman bir tane smoke buraya, bir tane smoke buraya.
Yoru Spike sende.
Oğlum tek attım lan ona. O smoke'un içinde he.
Low side içinde. Artık
Solda solda yakın sol yakın sol. TP attı herhalde.
Day amına koyayım, burada olmaz diye düşündüm.
vuramıyor.
Helal takım helal. Oğlum kaybedeceğiz diye çok korktum bu arada ya.
Kanka nasıl kaybedelim amına koyayım? Gol de yani.
Ay siktir lan.
Bela.
Oy!
Çok iyisin.
Kendine geldi Zeki ile vermem diyor adeta. Bohohohohoy. Ali Cengiz oyunu. Ali Cengiz oyunu.
Skoruma dalga geçiyorlardı, ikinci olmuşum.
<laughs> Aa oha! Oğlum 3 tane drop var. <laughs> Amına koyayım ne?
Yemin et.
Vallahi 3 tane drop var.
Orada mı?
Evet evet. Aa. Ne oldu lan?
Ne oldu kanka?
O neler ne yaşandı oğlum daha yeni? Adamın Odin'i var.
Reyna'da Odin var.
Adamların smoke yok bu arada. Longa geçersin. Siktir lan. Bravo oğlum Zak Zak. Bravo. <laughs> Yat oğlum aşağı.
Dikkat dikkat.
Adam Odin'le yolun ortasında duruyor oğlum. Ben var ya kaç elleri bire bir vurup ölüyorum ya. Bir vurup ölüyorum ya. Adam hilenin kim yazdı?
O cacı var kanka. Ah, salıyorum sanki ya. Tamam da.
Diğer elemanlar arkada mı acaba?
Ağaç.
Elemanın biri Spike'dan.
Çözüyor gitar. 30 30 30 30 kilo alsın salsana sen.
Ay kanka elemanlar Odin oynuyor ama ne yapayım?
Sen 30'u <laughs> veririm böyle.
<clears throat>
30 kilo sen.
Adam düştü. <laughs>
Aa, ben.
Kanka yetişti ya.
İnternet gitti ya.
Yetişti mi? Ay yetişemedi. Ez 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 yetişemedi, ben biliyorum oğlum. Saydım içimden. 0-2. 0-8.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık. Chamber anan. İran Lotus diye attık Lotus yerine.
<clears throat> Hayret 10 tane diye attırmadın bro.
Ya yayında değiliz.
Ya adam jet aldı kanka yarma ya.
Adam jet aldıysa biz de yorumuzu alırız.
Sen yoru alma, Reyna falan oyna bari. Ha.
<laughs> Bir bunu diyeceğini bildiğim için şey aldım. Kiwi Berry. Invite sporcuları.
Oğlum yüksek de bu ya bu arada.
They are taking a control, I think.
Just go see him then.
Adamlarda Kukumber var. Kukumber, Chamber.
That's the main.
Oğlum neti solo oynanıyor mu lan?
No one side, I think. Helal lan.
Sen de bizim abi trapleri.
Play trap contact.
Oğlum ya sen atacak kanka Bridge. Sayda sarsar herhalde. Arkayı vursana.
Jet'e vurdum bayağı.
Körüm.
100 Chamber, 1 HP Chamber is one.
Adamlar duvara kırana kadar oyun bitti.
Nice man, good job.
<laughs>
Oğlum o vandalı at lan bana. Eyvallah.
Sana ben verdim, Spectre'm gitti amına.
C'ye gitsene, C C C git. Lurk dersin. Kerem Instant Jet.
You wanna speak?
Ah, Chamber TP koyun ben.
Can you guys come to?
There, Jett come. Care pushing B.
Bombamı bekletiyorum ya. Adamlar sahada girebilir.
Beklet, beklet, beklet. Aynen öyle. Var mı şeyin?
Can someone hold the
Aslında o trap'ini çekip önüme de atabilirsin benim. Şuraya veya da diğer tarafa.
Close, close out.
Yedi.
I'm blind.
Aa, şeye attım valla.
Kapıyı açmadı değil mi?
Helal. Güzel güzel güzel.
That's city.
Nice.
Nice man, good job.
Oo, oturtmuşum bombaya valla. İyi. Adam soru işareti X'de atıyor %100 Türk ya.
<laughs> Bakayım 55 bin aynen. Hep İzmir'de oturan.
Okay, you wanna fight A?
Yap bakayım. C bence anlaşır, stack yapabilirler, bekleyelim.
Dodge the plant.
Sen yine bence al map kontrolünü.
Ah, 120 neon. Aldık ya.
One more backside, one more backside.
Aha.
Backside 80.
Under. No, it's 1 HP.
Drop drop drop.
Drop or what?
Oh, I don't know, I don't know, sorry. Oğlum oradan geçmedi mi sanki amına koyayım?
Aa, ben gördüm ama sanki oğlum site'da.
E ben de gördüm onu diyorum.
Değilmiş, ananı
Stairs, stairs out.
O adam.
satayım.
Nice.
Ha.
Well played, sorry for info.
Yeah, I also saw like.
Yes, <laughs> I was.
Yeah. Oho, OP göt deliğine soktu.
Oh, yeah.
Yukarıda mıydı aşağıda mıydı ama? Oh, back
Kanka atamadım valla.
Evet. En azından kendini açmazlar.
Ben yine aynı yerde oynayacağım. Ben burada oynayınca çok OP la bura.
Back.
Ananı satayım bak, yemedim.
Yediler bombayı.
Oy! Oğlum.
Ne oldu abi ya? Ne asist aldım ne yaptım ben görmedim bile.
<laughs> Kanka sen çok ya, ben ultiyi bak sen şuraya stun atıyorsun ya, şeyi tutturma oturtma atıyorsun ya, oturtmadan tuzağını atıyorsun ya.
Hmm. Evet.
Ondan sonrası ben şu main'e geçiyorum, kimse skill atmıyor buraya. <laughs>
<chuckles> Bir de yemişler amına koyayım. Oo.
He, yiyorlar hepsini.
Ben oğlum Microsoft'a iyi mi kötü mü? Bu arada duvarın sistemi galiba daha iyi oldu.
Backside, backside. Chamber backside, backside. Running,
Kanka sinirden arka gelecek ya, belli. Gel oluş. Sinirlendim biliyorum.
İki waterfall var kanka %100.
two CT.
<clears throat> Bir tane CT var. Two CT belki bir tane arka gelebilir. Dördü burada.
Arka yok oğlum. Gene yok arka.
Gel gel yerine geçsin. Yediler.
Kanka masum.
O da orada. <laughs> Kanka bir savunma oynadı sanki. İkisini de yediler bu sefer.
Ay, ay. Oğlum yerim o kadar iyi ki kimse bir şey yapamıyor oraya. <laughs>
Ya, arkayı tuttuğumuz sürece kolay ya.
Arka gelmiyor eşekler. Hani belki birisi sinirlenir arka gelir diye düşünüyoruz ama gelmiyor. We can fight C and then go away. A'yı lurklasana A'yı. Pushlayacak. A ya da B pushlayacak. Biliyorum.
Pushing A, go see, go see head, go see head.
Orospu çocuğu seni.
Omen the waterfall.
Alıyorlar, C'yi alıyorlar. Aha Tracy, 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 it is Tracy.
Go away, go away.
Koşun.
Pushing.
Aa, one more, one more, one more. Close, 100%. Nice. Amun last year, Amun last year. Maybe take it, I don't know. Nice. Oğlum orospu çocuğu Amun beni kör edip oraya nasıl gelmiş amına koyayım?
TP MP yapmıştır bir şeyler. Mesela bu videoyu YouTube'a atsam izlenir mi?
Peek, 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 peek.
Aa, attı TP.
Nice.
I'm pushing city.
Omen buradasın biliyorum oğlum. Ready.
Abi hadi.
1 HP Jett in city.
Ananı burada ne bokun var?
One city.
Burada ne işin var
One is
Sen niye götün kalktı
ya?
100.
açıldın? Aa yanıyorlar galiba.
Close, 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 close.
He killed me from blind.
One on site, one on site. Oğlum A site var lan.
Tam daha backside, A side ne alakam?
Careful over.
Ulti attı şeyden.
Slow, I think.
Oğlum sen nereye tuttun adam alıyor?
<laughs> Oğlum eleman öyle vuruşlar attım ki <laughs> bu e-sporcuya karşıdaki.
Ne yaptın lan yarra? Ya e-sporcu mu?
<laughs> Evet.
Türk mü? Oğlum ne oluyor amına koyayım?
Oğlum eleman herkesi vuruyor anasını satayım.
Burada amına koyayım.
Without stairs.
Darbe verin lan. Ultiyle kilimizi alacağız beleş.
Let's go Omen.
Aldım. <laughs> Oğlum duvarıma takılır.
Omen'a gene 360 Hz peek atarak vurdum. <laughs> O kanka full Omen'u vurdum. Kur'an çarpsın full Omen'u vurdum. 12 ölümünün neredeyse bir 8'i benimdir ya. <laughs>
Aynen. 4 orada.
100 Omen, 100.
Yine Omen'ı vurdu. <laughs>
Kanka ölmeden 10-0 kazanalım.
Kanka bir tane daha var ya. 53 vurdum. 1, 2, 3, 4, 5. Minus 50. Jett. Bir saysan. Helal. 50. Maybe he's 1 HP.
Aa.
70 maybe.
50 vurduysan bana HP.
Minus 70.
Nice.
Well played.
<laughs> 10-0.
G.
Thanks for the game. Have a good day.
GG guys. Thanks for the game.
Adamlara eksi 50 vermesi lazım şu an.
Tabii olacak. Oo. Lan geldi. Derken. Ananı satayım. Derken.
Penta?
Ace al ace ace. Aa! Çıktın attım bir tane lan. Oy! Bravo. Bu köşe şu köşeden sarsan daha iyi ama neyse. Bak işaret atıyorum. Ya senin yolun. Oğlum iyi ki kırdınız lan onu. Hayatımı kurtardınız. Kanka yardım et.
Ne?
Kanka ne olur yardım.
Kanka ne oluyor amına koyayım?
<laughs> Anlamıyorum ben de. İkisi de vent herhalde lan. Oğlum adamlar Heaven'da. Cypher ne yapıyor burada? <laughs> Kanka ne yaşanıyor bu oyunda? Biri Heaven'a. Ay bravo lan biri sana.
Bizimkinin kurtunu tuttu mu? Tamam kurt tuttu.
Bir tık.
Ha Penta gidiyor ya herhalde. Tepa da oturalım kanka.
Bravo koşarak vurdu. Çok iyi. Arkadaşlar B fake atıp A girsem nasıl olur, bozar mı size? Kanka B fake atın da A'ya gireyim ya.
Gelin B'ye fake atalım. Sky sen de gel kanka. Maçların inandırıcı olur.
Kurt murt atarsın.
Spike niye böyle fake atıyorsun?
Ya kanka yapmayın ya.
Ya amına koyayım ya.
<laughs> Hayır.